Dağlar ile, taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Sular dibinde mahi ile, sahralarda ahu ile, abdal olup ya hu ile çağırayım Mevlam seni. Gökyüzünde İsa ile, Tur dağında Musa ile, elimde asa ile çağırayım Mevlam seni. Derdi öküş Eyüp ile, gözü yaşlı Yakup ile, ol Muhammed mahbub ile çağırayım Mevlam seni. Hamdü şükrullah ile, vasfı kulhüvallah ile, daima zikrullah ile çağırayım Mevlam seni. Bilmişim dünya halini, terk ettim kıylu kalini, baş açık, ayak yalın, çağırayım Mevlam seni. Yunus okur diller ile, ol kumru bülbüller ile, Hakkı seven kullar ile çağırayım Mevlam seni.